Herkese merhaba. Kia Xceed ile tecrübelerimi paylaşıyorum. Bu aracı merak edenler, Kore grubunu, bu motor şanzıman kombinasyonunu merak edenler için aracı sıfır satın aldıktan sonra yaklaşık yedi ay sonra on bin kilometreyi geçmiş bir araçla deneyimlerimi paylaşacağım. Bugün Ankara'dan Eskişehir'e yola çıktık. Gideceğim yere e, saatimi planlayarak yola çıktım. Hız yapmadan doksan, yüz, yüz onla beraber gideceğiz. Yine aracımda e, önceki videolardan bilenler bilir. Port bagajımız var. Yükleme durumu nedir derseniz, port bagajda masa sandalye grubu var. Bagajda pek bir şey yok. Yani boş seyahat gibi düşünebilirsiniz. Sadece port bagajın aerodinamiğe olumsuz bir etkisi var biliyorsunuz. Bunun dışında hız yapmadan bazen klima kullanarak yolu kat edeceğim. Ee, şu anda yol bomboş zaten. Ee, devam ediyoruz. Hız sabitleyici, şerit asistanı, şerit ortalama asistanlarını kullanarak seyahatimi devam ettiriyorum. Manzara harika. Tam arkadan güneş arka camımızda. İlerledikçe yoldan videolar, tüketime dair de videoları, görüntüleri paylaşıyor olacağım. Tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, hem Station Wagon artık hem karavan ve kamp videolarında yine kanalda bulabileceksiniz. Birazdan tekrar bilgilendirme yapacağım. Bugün bir uzun yol videosunda yeniden aracı size anlatacağım. E, sıfır kilometre satın aldığım Kia Xceed Elegance Plus e, bir beş otomatik şanzımanlı araç için yaklaşık on bir bin kilometre sonraki deneyimlerimi anlatacağım. E, bu yolculukta hem bu uzun yol videosunun yakıt tüketim verilerini e, hem de genel olarak aracın on bir bin kilometre boyunca e, ne olduğunu, nasıl gittiğini, belki diğer markalarla daha önceki araçlarımla kıyaslamalarını anlatacağım size. Araç on bir bin kilometredir bende. E, bu on bir bin kilometrenin yaklaşık iki bin kilometresi e, şehirler arası yolda kat edildi. Ve bilenler bilir, yaklaşık e, iki ay önce de bir karavan satın aldım. E, bu karavanla da yaklaşık e, bin bin beş yüz kilometre arası yol kat ettik. Dolayısıyla aracın genel yakıt ortalamasını buna göre değerlendirmenizi e, öneririm. E, genel olarak zaten aracın e, şehir içi, şehir dışı kullanımı daha önceki tecrübelerime bağlı olarak yedi sekiz litre arasında bir ortalama vermesini bekliyordum. E, zaten bugün bugünkü ortalamada yedi nokta iki litre, hemen bakalım.
Görüleceği gibi. Bu yolculukta da şu anda beş litre ile seyahat ediyoruz. Kia Xceed'in daha önceki videolarımda sizlere bahsetmiştim. Kabin gürültüsünden bu port bagaj kullanımına kadar nasıl etkileri olduğuna bahsettim. Çok kısaca yine bahsedeyim. Port bagajın ses yapıp yapmadığı ile ilgili ve endişeler oluyor. Port bagaj ses yapar arkadaşlar. Eğer sunroofunuz varsa bir miktar daha fazla ses alırsınız. Ancak bu rahatsız edici mi değil mi e, konusu hep sorulur. Bu tamamen göreceli bir kavramdır ama ben uzun yıllardır hem port bagaj kullanan biri olarak e, hem de farklı modelleri denemiş biri olarak şunu söyleyebilirim. E, bu port bagaj Hapro Traxer modeli yüz otuz kilometre saat hıza izin veren bir model. E, bu demek değildir ki yüz ellide uçup üstünüzden gidecek. Hayır, öyle bir şey yok. Ancak yüz otuz kilometreye kadar güvenli olduğunu üretici söylüyor. Sesi de e, doksan yüz kilometre hızlarda bir e, hafif bir e, ses almaya başlarsınız. yüz yirmiden sonra belki biraz rahatsız edici diyebilirsiniz. Şu anda ben e, doksan kilometre hızla gidiyorum. E, videodan kabindeki gürültüyü belki hissedebilirsiniz. Kulaklıkla belki deneyebilirsiniz. Şu anda yanımdaki kişiyle konuşmamı engelleyecek bir gürültü yok. Ee, ya da hani e, araba çok gürültü yapıyor, müziğin sesini artıralım gibi bir ihtiyaç da yok. E, doksanda zaten sessiz diyebilirim. Bunun dışında e, herhangi bir olumsuzluk yok açıkçası. yüz altmış beş kilometre yol geldik. Bursa, e, Eskişehir'e bir elli dakikalık yetmiş kilometrelik bir yolum kaldı. Şu anda beş nokta dört litre ile gidiyorum. Ee, hız sınırlarına uyarak yol, yolculuğumuzu devam ettiriyoruz. Araçla ilgili bazı tecrübelerimden bahsedeyim. on bir bin yüz on kilometre oldu araç. Sıfır satın alındıktan beri. Ee, bu on bir bin kilometrede neler yaşadım? Ee, Kia'nın e, beş yıl ve yüz elli bin kilometre garantisi bulunuyor. Ee, bu süre içerisinde şanzıman, motor, e, bu gibi şeylerde herhangi bir sorun yaşamadım. E, aslında genel olarak bir sorun yok. Yağını, suyunu kontrol edip yolculuklara devam ediyoruz. Daha önce de söylediğim gibi e, karavan da çektik. Yük de taşıdık araçla. E, Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sadece sağ arka tarafta C sütununun içerisinde bir yerde e, bir tıkırtı sesi aldım. Sağ arka taraftan bozuk yollarda e, böyle tıkırtı şeklinde bir ses vardı. Benim gibi arabasını dinleyenler için rahatsız edici bir sesti. E, oraların sökülüp oraya küçük bir e, sıkıştırma ya da izolasyon tarzında bir şey uygulamak gerekecek. E, şu anda ihmal ediyorum. E, böyle devam ediyoruz. Bunun dışında on bir bin kilometre boyunca araçla ilgili bozulan, çalışmayan, arada bir çalışan e, ya da sıkıntı yaratan hiçbir şey görmedim. Aracın genel yapısı itibariyle e, eleştirdiğim şeyler vardı. E, yani aracın sevmediğin yönleri nelerdir dersen. E, sevmediğim yönü şu. Aracın far sensörü çok hassas. E, ufak bir karanlığa girdiğinde farları yakıyor. E, bunu engelleyemiyorsunuz. E, hani biraz hafif karardığında hava hemen farları yakıyor. Şikayet sayılabilecek ya da farklı dediğimiz yapısı tamamen e, şanzımanın yapısı. Bu bir şikayet olarak değil ama eleştiri olarak e, bu şanzıman, D C T şanzıman e, V A G grubuna göre birazcık daha sarsıntılı vites geçişi yapıyor. E, özellikle şehir içerisinde bir iki üçlerde artırırken azaltırken e, birazcık daha sarsıntılı V A G grubuna göre. E, bunun uzun vadede etkileri ne olacak bunu göreceğiz. E, ama ilk izlenimim biraz daha yüksek devirlerde vites değiştirdiği yönünde. E, bunun belki şanzımanı korumaya yönelik, bu çift kavrama şanzımanları e, korumaya yönelik bir yazılımsal bir durum olduğunu düşünüyorum. Yoksa teknoloji çift kavramalarda bütün gruplarda aynı. E, yani mikron seviyesinde farklılıklar olabilir parçalarda. Şimdi karavan çekerken ya da yük taşırken e, ağır trafikte, yoğun trafikte e, çift kavrama şanzımanların ısınma problemi var. E, bu yeni nesil şanzımanlar kuru tip denen daha az yağla e, çalışan şanzımanlar. Dolayısıyla ısındığında yoğun trafiğe girdiğinizde e, problem çıkartabiliyor. E, ben bugüne kadar karavan da çektim. Yoğun trafiğe de girdim. Yani bir saat boyunca bir iki bir iki viteslerde de seyrettim. E, herhangi bir sorun, ısınma, kenara çek, durdur gibi şeyle karşılaşmadım. Ya da e, viteste titreme, kasayı sallayan bir e, sarsıntı vesaire yaşamadım bugüne kadar. İnşallah böyle devam eder. Bunu tam olarak anlamak için e, benim kanımca bir elli bin kilometre bu aracı kullanmak lazım. Şu anda daha on bir bin kilometre olduğu için vay harikaymış, mükemmelmiş diyecek bir durum yok ama herhangi bir sorun olmadığını da söyleyebilirim. Eskişehir yolculuğumun sonuna geldim. Birinci bölüm diyelim. iki yüz otuz bir kilometreyi iki saat elli üç dakikada kat ettim. beş nokta iki litrelik bir yakıt ortalaması elde ettim.
Dediğim gibi port bagajda masa, sandalye gibi yüklerimiz var. Port bagajın kendi olumsuz etkisi olabilir biraz yakıta. Biraz, e, bunları düşünmek lazım. Araç yüksüz, bomboş. Bagajda ıvır zıvır şeylerimiz var. E, iki yüz otuz iki kilometrenin ortalaması bu şekilde. Evet, yaklaşık yüz kilometreyi dönüş yolunda tamamladım. E, beş nokta iki litre ile devam ediyoruz. Şimdi kısa bir mola verelim. Evet, yolculuğumuzu tamamladık. Tamamlamak üzereyim. Giderken beş nokta iki litre ile gittik. Şimdi gelirken, e, beş nokta üç litre, beş nokta üç litre olarak tamamladık. E, dönerken biraz daha hızlı geldim. Klima da açıktı. E, hava da biraz daha sıcaktı. Giderken hava sabah beşte oldukça serindi. Klima açmadık. Hızımız seksen doksan bandındaydı. Dönerken de doksan yüz bandında, e, döndüm.